Merhaba, REMAX İkon Ofisi'nden Onur Zengin. Bugün sizlere arsa payı nedir, nasıl hesaplanır ve yüksek bir arsa payına sahip olmak avantaj sağlar mı? Bunlardan bahsedeceğim. Arsa payı nedir? Öncelikle adından da anlaşılacağı üzere satın alınmış olunan dairenin ilgili arsadaki payını temsil eder. Arsa payı nasıl hesaplanır? Arsa payı hesaplarken tapu üzerindeki bilgilerle arsa payına ulaşabiliyoruz. İlk olarak arsa metrekaresi, ikinci olarak da hisse oranı. Yani arsada ne kadarlık bir hisseye sahip olduğumuz yine tapuda yazmaktadır. Bu hisse oranları küsuratlı, kesirli ifadeler olabilir. Ben bunu örnek vermek açısından 3/50 olarak belirtmiş olayım. Arsa metrekaremiz de 500 metrekarelik bir arsa olsun. 500 metrekarelik bir arsayı 3/50 kesirli ifadesiyle çarpıp bölerek arsa payına ulaşabiliyoruz. 500 metrekarelik bir arsayı 3 ile çarptığımızda 1500 metrekare bölü 50 yaptığımızda da 30 metrekarelik bir arsa payına ulaşmış oluyoruz. Yani 500 metrekarelik bir arsam var benim. 3/50 oranında da hissem var. Bu şekilde 30 metrekarelik bir arsa payına sahip oluyorum. 500 metrekarelik bir alan içerisinde. Arsa payının yüksek olması avantajlı bir durum mudur? Elbette avantajlı bir durumdur. Arsa payı binalar eski olduğunda ve alacağınız daireler arsa tapulu olduğunda daha çok gündeme gelir. Bu bina yıkıldığında, yerine yenisi yapıldığında bana ne oranda daire çıkar kısmı arsa payını ilgilendirir. Bu yüzden arsa payının yüksek olması bina tekrar yapıldığında müteahhitin size daha değerli teklifler sunabilmesi için avantajlı bir durumdur. Gayrimenkul hakkında merak ettiğiniz her şey için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.